Merhaba gençler. altıncı sınıfların birinci ünitesi olan Güneş Sistemi ve Tutulmalar konusuyla karşınızdayım. Bu üniteyi tamamladığınızda şu kazanımları edinmiş olacaksınız. Güneş sistemindeki gezegenleri karşılaştırır. Gezegenleri güneşe yakınlığına göre sıralar. Güneş ve ay tutulmasının nasıl oluştuğunu tahmin eder. Bu üniteyi tamamladığınızda sevgili arkadaşım bunları, bu kazanımları edinmiş olacaksınız. Evet. Güneş sistemi şudur. Güneş etrafında belli yörüngelerde dolanan sekiz tane gezegen, uydular, gezegenlerin uyduları, kuyruklu yıldızlar ve asteroidlerden oluşan sisteme ne diyoruz? Güneş sistemi diyoruz. Ne varmış? Güneş varmış. Etrafında dolaşan gezegenler varmış. Asteroidler varmış. Gezegenlerin uyduları varmış. Bütün bunlar, kuyruklu yıldızlar da varmış. Bütün bunlar güneş sistemini oluşturuyor. Güneşin etrafında her biri kendi yörüngesinde dolanan sekiz tane gezegen var. Sevgili arkadaşım, burada bu gezegenleri güneşe yakınından uzağa doğru sırasını bilmek durumundasın. O yüzden lütfen dikkatli izle. Güneş, güneşe en yakın gezegen Merkür gezegeni, aynı zamanda da en küçük gezegen. Ee, sonra Venüs, Dünya, Mars sırasıyla Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Bu sırayı bilmen gerekiyor. Bu sırayı aklında tutabilmen için sevgili arkadaşım şöyle bir cümle oluşturdum. Meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu. Umut nasıldı? Baş harflerine dikkat et sevgili arkadaşım. Nedir? Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Bu sıralamayı ezberlemek durumundasın. Çünkü ne dedi kazanımımız? Güneşe yakınlığına göre sekiz tane gezegeni sıralar dedi. Bilmek durumundasın. Evet, gelelim. İlk dört gezegen karasal gezegendir. Yani kayalar var, taşlar var, topraklar var. İlk dört gezegen karasal. Kim bunlar? Şunlar. Karasal gezegen sevgili arkadaşım bunlar. Sonraki dört gezegen de gazsal. Gaz yapıda olan gezegenler. Sevgili arkadaşım, Güneşin çevresinde kendilerine ait yörüngelerde dolanan küresel yapılı gök cisimlerine biz gezegen diyoruz. Bizim güneş sistemimizde sekiz tane gezegen bulunuyor. Bunlardan ilk dördü aynı zamanda bunlar sevgili arkadaşım iç gezegen. Şuradaki dört gezegen iç gezegen. Sonraki dört gezegen de nedir? Dış gezegen. Evet sevgili arkadaşım, şimdi bu gezegenlerin özelliklerine geçeceğiz. Fakat dediğim gibi bunların sırasıyla ezberlemen gerekiyor. Lütfen buraya dikkat et. Merkür, Venüs, Dünya, Mars iç gezegenler. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün dış gezegenler. İç gezegenler aynı zamanda karasal, dış gezegenler aynı zamanda gazsal. Sevgili arkadaşım, şöyle de bir fazladan bilgi vereyim. Kitabımız buna değinmiyor ancak e, iç gezegenlerde genellikle halka yok. Dış gezegenlerin hepsinde zayıf da olsa bir halka var. Halkaları en gösterişli olan Satürn gezegeni yedi tane halkanın birleşmesiyle böyle şahane bir görüntü oluşuyor. E, diğerlerinin de halkası var dış gezegenlerin. Yani şuradaki dört gezegenin, ancak e, zayıf halkalar bunlar.
Evet. Şunu sıralamayı bir daha hatırlayalım. Meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu. Umut nasıldı? Bunların baş harflerine dikkat edersen bunlar gezegenlerin güneşe yakınlığına göre sıralaması. Evet, iç gezegenlerin özelliklerine bakalım. İlk dört tane gezegene iç gezegen diyoruz. Bunların hepsi karasal, yani yapısında kayalar var, taşlar var, topraklar var. Bunların halkası yok. En büyüğü, iç gezegenlerin en büyüğü kim? Dünya. Dış gezegenlere geldik. Gazsal gezegenlerde az önce de bahsettik. Son dört gezegene gaz, dış gezegen diyoruz. Bunların hepsi gazsal gezegen. Hepsinin halkası var. Ama en güzel halkalar kime ait? Satürn'e ait. En büyüğü, dış gezegenlerin en büyüğü de kim? Jüpiter. Evet, artık sevgili arkadaşım sırasıyla gezegenlerin özelliklerine geldik. Bu özellikleri lütfen aklında tutmaya çalış. Gerekirse not al. Ee, gerekirse tekrar izle. Burası gerçekten çünkü nedir? Önemli. Birinci gezegenimiz Merkür. Güneş'e en yakın gezegenimiz. Aynı zamanda en küçük gezegenimiz. Güneş'e en yakın gezegendir. Güneş sisteminin en küçüğüdür. Uydusu ve halkası yok. Bak, Merkür'ün uydusu yok. Yüzeyi kraterlerle kaplı. Niye? Çünkü ince bir atmosferi var. Yüzeyi kraterlerle kaplı, atmosferi var ama çok zayıf bir atmosfer. Bu yüzden e, meteorlar rahatlıkla geliyor, çarpıyor ve çukurlar oluşturuyor. Krater, o çukurlara da krater diyoruz, göktaşı çukurlarına. Bu yüzden e, yüzeyi kraterlerle kaplı. Dünya Merkür'den üç kat daha büyük. En küçük gezegen, aynı zamanda en küçük iç gezegen, e, Dünya Merkür'den büyük. Yüzey sıcaklığı eksi yüz yetmiş artı üç yüz elli derece arasında ama bu sıcaklığı bilmek zorunda değilsin. Güneşe en yakın gezegen. Atmosferde zayıf olduğu için geceleri aşırı derecede soğuk, gündüzleri aşırı derecede sıcak olduğunu zaten tahmin edersin. Evet sevgili arkadaşım, ikinci gezegenimiz nedir? Venüs gezegeni. Sevgili arkadaşım, Venüs gezegeni dönüş yönü açısından diğerlerinden farklı. Diğer gezegenlerle zıt yönde dönüyor. Ee, yani hangi yön bu? Saat yönünde dönüyor. Şuraya yazalım istersen. Saat yönünde. Venüs ve Uranüs az sonra bahsedeceğiz. Bu iki gezegen saat yönünde dönüyor. Diğerleri saat yönünün tersine dönüyor. O yüzden Venüs ve Uranüs diğer gezegenlere göre zıt yönde dönüyor. Dönüş yönü diğer gezegenlerden farklı. Yani zıt. Atmosferindeki yoğun karbondioksit gazından dolayı aşırı derecede sıcak. Uydusu halkası yok. Venüs'ün de uydusu yok. Merkür'ün de yoktu. Dünyanın ikizi gibidir. Yani büyüklük açısından Dünya daha büyük ama Venüs de Dünya'ya yakın. Diğer adı Çoban Yıldızı. Çoban Yıldızı denince aklımıza kim gelecek? Venüs gezegeni gelecek. Boyutu aşağı yukarı Dünya kadar. Ee, ama atmosferi de var aslında ama karbondioksit miktarı çok fazla olduğu için çok aşırı derecede sıcak bir gezegen. Evet, üçüncü gezegen bizim de üzerinde yaşadığımız gezegen olan Dünya. Üzerinde yaşam olduğu bilinen tek gezegen. Halkası yok, atmosferi var. Tam da yaşam için uygun bir atmosfer. Bir tane doğal uydusu var. Adına da ne diyoruz? Ay.
Bir tane doğal uydumuz var. Biz onun adına Ay diyoruz. Mars'tan iki kat daha büyük. İç gezegenleri boyutuna göre sıralarsak en küçük kimdi? Merkür, sonra Mars, sonra Venüs. İç gezegenlerin en büyüğü Dünya. Yani ilk dördün en büyüğü Dünya. Dördüncü gezegenimiz Mars. İki tane uydusu var. Bak Dünya'nın birdi, Mars'ın iki tane uydusu var. Halkası yok. Kızıl gezegen deniyor. Çünkü görünüş olarak kızıl bir görüntüsü var. Jüpiter, Güneş sisteminin en büyük gezegeni. Ee, altmış yedi tane uydusu var sevgili arkadaşım. Bu uydu sayıları önemli. Lütfen bunlara dikkat et. Dünya'nın bir tane vardı. Mars'ın iki tane vardı. Jüpiter'in altmış yedi tane uydusu var. En büyük dört uydusu, dört uydusunu Galile gözlemlemiş sevgili arkadaşım. Kendi yaptığı bir teleskopla gözlemlemiş bunu. Ee, Jüpiter'in zayıf bir halkası var. Bu yüzden hani çok da görünmüyor, görmüyoruz. Ee, ama teleskoplarla bakıldığında muhtemelen görünüyordur. Bu yüzden halkası olduğu söyleniyor. Satürn en gösterişli olan gezegen. altmış iki tane sevgili arkadaşım uydusu var. Lütfen dikkat. Bunları bir yere not al. Çok dikkat çekici halkaları var. yedi kat halka diyebiliriz buna. yedi tane halka iç içe geçmiş. Çok şahane bir görüntü oluşturuyor. Güneş sisteminin ikinci büyük gezegeni. En büyük uydusunun adı Titan. Kaç uydusu vardı sevgili arkadaşım? altmış iki tane. Jüpiter'in kaçtı? altmış yedi. Dünya'nın kaçtı? bir. Mars'ın kaçtı? iki. Merkür'ün var mı? Yok. Venüs'ün var mı? Yok. Bunlar önemli. Uranüs'e geldik. Bu arada Jüpiter'in, Satürn'ün, dikkat ederseniz atmosferinden bahsetmedim. Gazsal gezegenler tabii ki atmosferi var. Yani gaz. Atmosfer dediğimiz gaz. Uranüs'e geldik. yirmi yedi adet uydusu var sevgili arkadaşım. Lütfen unutma bunu. Uranüs'ün yirmi yedi tane uydusu var. Çok ince bir halkası var. Dönüş şekli yuvarlanan bir varil gibi, diğer gezegenlerden farklı. Ne demiştik? Venüs ve Uranüs zıt yönde dönüyor demiştik. Bu da bu daha farklı bir dönüşü var yani Uranüs'ün. Ee, ama Venüs ve Uranüs dönüş açısından diğerlerinden farklı. Güneş sisteminin üçüncü büyük gezegeni kimden sonra? Jüpiter, Satürn. Üçüncüsü kimmiş? Uranüs. Ee, çok soğuk gezegen. Niye? Dış gezegenlerin en sonundaki iki gezegen olan Uranüs ve Neptün aşırı derecede soğuk iki gezegen. Neptün'e geldik. on üç tane uydusu var sevgili arkadaşım. Dedim ya, bu uydu sayısına lütfen dikkat et. Uranüs'ün ikizi gibidir, aşağı yukarı boyut olarak aynı. Uranüs gibi Neptün'deki çok soğuk. Neden soğuk? Çünkü Güneş sisteminin en dışında kalanlar artık. Güneş sisteminin en uzak ve en soğuk gezegeni de kimmiş? Neptün gezegeniymiş. Evet. Venüs ve Uranüs saat yönünde, yani doğudan batıya, diğer gezegenler saat yönünün tersine, yani batıdan doğuya doğru dönüyorlar. Lütfen buna da dikkat et. Büyükten küçüğe gezegenlerin sıralaması şu şekilde. En büyük Jüpiter, sonra Satürn, sonra Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Mars. En küçük kim? Merkür. Bu sıralamayı da bilelim.
E, Plüton sevgili arkadaşım güneş sisteminde benim ilkokul yıllarımda gezegenlerden sayılırdı. Güneş sisteminde dokuz gezegen var diye ezberlemiştik biz. E, Plüton iki bin altı yılında, bu arada yaşım da <laughs> ortaya çıktı sanki. iki bin altı yılında cüce gezegen olarak gezegenlikten çıkarıldı. Yani normal gezegen statüsünden çıkarıldı. Cüce gezegen diye başka bir kategoride incelenmeye başlandı. O yüzden Plüton'u güneş sistemindeki gezegenlere dahil etmiyoruz. Gezegen diye saymıyoruz. Evet, uydu dediğimiz kavram nedir sevgili arkadaşım? Gezegen çevresinde belirli bir yörüngede dolanan küçük gök cismine ne denir? Uydu denir. Bak buraya sevgili arkadaşım, bu bizim gezegenimiz Dünya. Bu da Ay. Dünyanın etrafında belli bir yörüngede sürekli dolanıyor. Bu yüzden Ay diyoruz, dünyanın uydusudur. Bir şeyin etrafında belli bir yörüngede dolanıyorsa o onun uydusudur. Güneş sistemi oluşurken ortaya çıkan kaya ve metal parçalarına astroit denir. Bunları da bilmek zorundayız sevgili arkadaşım. Güneş sistemi oluşurken oralarda parçalar olarak kalmış bunlar. İrili ufaklı milyonlarca astroit var güneş sisteminde. Ve neredeler? Mars ve Jüpiter arasında e, bir alanda dolanıyorlar. Şimdi güneş sistemimi bulursam, evet buldum. Bak buraya sevgili arkadaşım. Mars ile Jüpiter'in arasındaki şu aralıkta, şimdi bunlar güneşin etrafında bu şekilde bu şekilde dolanıyorlar ya. Bu aralıkta da astroitler dolanıyor. Şimdi güneşin etrafında dolananlara biz gezegen diyorduk. Astroitler de dolanıyor. E, astroitler tam da gezegen gibi öyle yuvarlak şekilli falan değiller ya. Bu yüzden gezegenimsi cisimler diyoruz astroitlere. Veya cüce geze-, küçük gezegenler de deniliyor. Buna da dikkat edelim. Peki e, gezegenimsi cisim veya küçük gezegen denir asteroidlere. Bu da önemli. Uzaydan gelip dünya atmosferine giren küçük asteroidler, çünkü o asteroid kuşağında bazen çarpışıyorlar, parçalanıyorlar, yörüngeden çıkabiliyorlar. E, dünyanın atmosferine girdiği zaman atmosferimiz oldukça kalın bir gaz tabakası biliyorsunuz. Sürtünmeden dolayı yanarak ışık saçmaya başlıyor. Bu asteroidlere biz meteor diyoruz. Yani dünyanın atmosferine girince adı ne oldu? Meteor oldu. Oysa ki bu da gene ne? Asteroid aslında. Atmosferimizde yanarak ışık saçan meteorlara akan yıldız veya yıldız kayması diyoruz. Geceleri gökyüzüne baktık, yıldız kaydı, hadi bir dilek tut. Yıldızlar kayıyor mu? Hayır sevgili arkadaşım, o sadece atmosferimize giren bir meteor, yanmaya başlayan bir meteor. Şimdi sevgili arkadaşım, güneş ve ay tutulması konusuna geldik. Ee, dikkat edelim. Güneş tutulması gündüzleri gerçekleşir. Yani güneş varken gerçekleşir. Gece olacak hali yok. Gece güneşi göremiyoruz.
Ay yeni ay evresindeyken gerçekleşir. Bu da çok önemli. Ama her yeni ay evresinde de güneş tutulmaz. Neden tutulmaz biliyor musun sevgili arkadaşım? Üç boyutlu uzayda, yani şu dünya, şu ay şu şekilde hep aynı yörüngede dolanmıyor. Ay böyle daha bir böyle burada, burada, yani dünyanın etrafında dolanıyor ama her seferinde e, güneş, dünya, ay aynı eksen üzerinde dizilemiyor. Bu yüzden güneş tutulması senede birkaç defa gözlemlenebiliyor. Aynı hizaya anca senede birkaç defa girebiliyorlar. Şimdi bakalım hangi evredeyken oluyormuş? Yeni ay evresindeyken oluyormuş. Yeni ay evresi dediğimiz şey ne? Ay dünya ile güneşin arasındaysa yeni ay. Dünyadan gece baktığımızda nasıl göreceğiz? Ayı o bugünün gecesinde ayı kapkaranlık göreceğiz. Bu evreye biz yeni ay evresi diyorduk. beşinci sınıfta gördünüz bu konuyu. Güneş, dünya ve ay aynı eksen üzerindeyken gerçekleşebiliyor. Bu da senede birkaç defa olabiliyor. Birkaç dakika sürer sevgili arkadaşım. Güneş tutulması birkaç dakika sürer. Yani güneş bir uçtan kapanır, yavaş yavaş diğer uçtan açılmaya başlar. Ee, uzun sürmüyor. Senede birkaç defa gözlemlenebiliyor. Neden? Neden? Aslında her ay bir yeni ay evresi görürüz ama e, senede birkaç defa görüyoruz. Çünkü hepsinin aynı eksen üzerinde dizilmesi ancak senede birkaç defa olabiliyor. Bunu da şöyle söyleyeyim. Aynı eksen ne hocam? Şu. Sevgili arkadaşım, hepsi bu şekilde aynı çizgi üzerinde dizildiği zaman ancak olabilir. Evet sevgili arkadaşım, burada bu şemada bir güneş tutulması şeması aslında bu. E, ne yapıyorsun? Bir bakalım. Şimdi güneşten gelen ışık, ay opak bir cisim, aydan geçemiyor değil mi? Gündüz ay dolanırken ne yaptı? Güneşle dünyanın arasına girdi. Ay ortada burada. Lütfen bu sıraya dikkat et. E, güneşten gelen ışık ışınları ne yaptı? Dünyaya belli bir yerden geçiyor ama ayın üzerinden geçemiyor. Bak şimdi bunu şöyle çizelim. Güneşten gelen ışınlar bak buradan dünyaya geldi. E buradan geçenlerin hepsi gidiyor. Ama buradan gelen geçebiliyor mu? Hayır. E şuradan alt taraftan da geçer. E şuralardan da geliyor aya ama ayı aydınlatıyor, dünyaya geçemiyor. Dünyada şu bölgede kalan kısımda yaşayan insanlar gündüz bir bakıyorlar güneşi göremiyorlar. Ne oldu? Güneş tutulması oldu. Öyleyse sevgili arkadaşım, güneş tutulması sadece belli bir hat üzerinden gözlenir. Buradan gözlenir. Şurası da gündüz yaşıyor ama güneşe baktığında güneş tutulması göremiyor. Şurada yaşayan arkadaşım belki güneş kıs- tutulmasını kısmen görüyordur. Biz ona ne diyoruz? Parçalı tutulma diyoruz. Tamam mı? Güneş tutulması belli bir hat üzerinde gözlenir. Birkaç dakika sürer. Senede birkaç defa gözlemlenir ve ay yeni ay evresindeyken olur. Güneş tutulmasına doğrudan bakmak sakıncalıdır. Çünkü güneş çok parlak bir cisim. E, bu yüzden güneş tutulması için özel gözlüklere ihtiyacımız var. Şimdi güneş tutulmasını Şu şekilde yapmaya çalışayım size. Sevgili arkadaşım, bu dünya, bu ay olsun ve el fenerimde güneşimiz olsun. Fenerimizi açalım. Bak şimdi sevgili arkadaşım, güneş ışığı yayılıyor etrafa. Bak ayın bu tarafını aydınlattı ama ayın bu tarafı karanlık, görebiliyorsun değil mi? Bu tarafı karanlık. Bak bu karanlıkta kalan, dünyanın bu karanlıkta kalan kısmı güneşe bakıyor. Güneşe bakan taraf aslında gündüz. Ama ne yaptı? Güneşi göremedi. İşte güneş tutulması bu. Sıralama ne? Güneş, ay, dünya. Yani güneş tutulmasında ay, güneşle dünyanın ortasında olacak. Lütfen buna dikkat et. Bu önemli. Peki, geçtim. Güneş tutulması bundan ibaret. Ay tutulmasına gelelim. Evet, ay tutulması dediğimiz olay gece gerçekleşir. Sonuçta ayı biz daha çok gece görüyoruz. Dolunay evresindeyken olur ay tutulması. Güneş, dünya ve ay gene aynı eksen üzerine gelecek ki ay tutulması olsun. Yani, yani hepsi şöyle aynı çizgi üzerinde denk gelecekler. Bu senede birkaç defa oluyor. Ayın dolunay evresindeyken olacakmış, buna da dikkat. Hepsi aynı çizgiye denk geldiler. Tamam mı? Ee, birkaç saat sürer. Ay tutulması uzun sürüyor. Neden? Dünya daha büyük bir cisim. Yani büyük bir gölge alanı oluşuyor. Ay buradan bu alana giriyor. Buradan tamamlayacak ya yolunu. Alana girerken ay tutulması başlıyor. Şurayı geçene kadar ayı hiç göremiyoruz. Şuradan çıkmaya başladığında ay tekrar aydınlanmaya başlıyor ve ay tutulmasını görüyoruz. O yüzden ne kadar sürüyormuş? Birkaç saat sürüyor şu alanı geçmesi. Senede de birkaç defa gözlemlenir. Çünkü aynı eksen üzerinde dizilmeleri ancak o şekilde. Ay tutulması geceyi yaşayan her yerden görülebilir. Güneş tutulması bak gündüzü yaşayan her yerden görülemiyordu. Belli bir hat üzerinde görülüyordu. Ama ay tutulması geceyi yaşayan, yani dünyanın gecesi olan her yerde görülebilir. Şimdi ay tutulmasını modelleyelim. El fenerim gene neydi? Güneş. Ee, şöyle yapalım. Dünyamız ve ay. Güneş açalım. Evet. Şimdi şuradan bak. Ay tutulmasının olduğu gün, dolunayın olduğu gün. Ay bak görüyorsun değil mi? Şuradayken tamamen görünüyordu aslında. Yavaş yavaş dünyanın gölge konisinin içerisine girdi. Şu an tamamen gölgede olduğu için geceyi yaşayan, dünyanın bu tarafından bakan arkadaş ne yapacak? Ayı göremeyecek. Evet, ay diğer taraftan çıkmaya başladığında aydınlanmaya başladı. Gördün mü? Fark ettin mi? Evet. Ne oldu? İşte ay tutulması. Bu alanı geçmesi birkaç saat sürdüğü için ay tutulması, güneş tutulması gibi birkaç dakikada bitmiyor. Biraz daha uzun süren bir olay.
Peki ay tutulmasını izlemek için özel gözlüğe ihtiyacımız var mı? Tabii ki de hayır. Ay ışık kaynağı olmadığı için gözümüze zarar verecek kadar da aydınlık değil. Evet, peki sorulara bakalım. Ay tutulması ayın, pardon güneş tutulması ayın nokta nokta evresindeyken gerçekleşir. Hangi evredeyken gerçekleşir sevgili arkadaşım? Evet, çok doğru. Hangi evreydi? Yeni ay evresi. Güneş tutulması ay yeni ay evresindeyken gerçekleşir. Ay tutulması ayın hangi evresindeyken olur? Evet, doğru bildin tabii ki de dolunay. Dolunay evresindeyken ay tutulması olabilir. Ama bir daha söylüyorum, güneş tutulması da ay tutulması da senede birkaç defa olabilir. Evet sevgili arkadaşım, güzel bir soru. Ders kitabımızdan bir soru, birazcık değişiklikler olmakla beraber soruya bakalım. A B C D gezegenlerinin güneşe olan uzaklıkları aşağıdaki grafikte verilmiştir. Uzaklık verilmiş. Şurası uzaklık. Bunlar kim? Gezegenler. Sevgili arkadaşım, A B C D gezegenlerin uzaklıkları grafikte verilmiş. Lütfen buraya dikkat. A gezegeninin Mars olduğu bilindiğine göre A neymiş? Mars'mış. Bilindiğine göre bu gezegenlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Evet sevgili arkadaşım, cevabını şıklardan bul. Ee, yorumlarda belirtmeyi unutma. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutma. Herkese iyi çalışmalar.